203 lan, yok artık lan, yok artık. Geçti lan. Şaka mı bu? Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte FIFA Mobile'de fantezi kadroları kuruyoruz. Ve bu bölümde oyunun en hızlı kadrosunu kuracağız arkadaşlar. Bütün oyuncular böyle uçarak gidecek. Uçuracağız herkesi ve bakalım neler olacak arkadaşlar. Tam 3 milyar coins'imiz olacak birazdan, hatta biraz daha geçecek ve belki de hepsini harcayacağız. Bu videoyu sizlerden 2000 beğeni gelirse eğer, 2000 beğeni çok basit, çok rahat. Yeni bir fantezi kadro kurma videosu yapıyoruz ve yorumlarda en çok beğenileni yapacağım. İşte en sevdiğim Premier Lig kadrosu olur, oyunun en iyi şut çeken kadrosu olur. Ne geliyorsa aklınıza, nasıl bir fantezi geliyorsa hiç fark etmez. Hayalimdeki Süper Lig kadrosu olur. Süper Lig'de oynamış gelmiş geçmiş bütün oyuncuları kullanarak kurarız. Hayalimdeki dünyanın en iyi kadrosu, dünya karması kadrosu olur falan. Her şey olur arkadaşlar. Ne isterseniz yorumlara yazın, onu kuracağız. Ve şimdi dünyanın en hızlı kadrosunu kuruyoruz. Oyunun en hızlı kadrosu tabii ki, yani oyundaki özelliklerine göre oyunun en hızlı kadrosu, çıkan kartlarına bilmem nelerine göre. Eğer bu kanala hala abone değilseniz ve eğer FIFA Mobile oynuyorsanız bu kanala abone olun. Yine milyonlarca abone gelmeye başlamış. Dün de kanal coşmuş yani. 224 bin olduk. Bayağı iyi gidiyoruz. 300 bine doğru gidiyoruz arkadaşlar. Sen de abone ol. Bir sen kaldın herhalde abone olmayan. Eğer hala abone değilsen ve eğer FIFA Mobile oynuyorsan like'ları da atmışsınızdır diye düşünüyorum arkadaşlar. Videoyu seviyorsanız harbiden like atın, devamı için gerekiyor çünkü. 2000 beğenide yeni bölüm hemen gelecek. Direkt çekeceğim arkadaşlar ve hemen en çok yorumlarda beğenilen sistemi kuracağım. Şimdi bu bölümde kalecimizle başlıyoruz. Oyunun en hızlı kalecisiyle başlıyoruz ve böyle devam edeceğiz. Oyunun bitmesine de az kaldığı için çok fazla bu videodan yapmak istiyorum. Elimizde bütçemiz var, bilmem nelerimiz var. Yani yaparız, çok güzel olur. Sizler de dediğim gibi yazmayı unutmayın yorumlarınızı. Haydi bakalım, like'ları da unutmayın. Şimdi bir emirlerime gireyim abi ben. Emirlerimden burada biliyorsunuz Heung-min Son çıkarmıştık ve 329'a sattık. Şu an değeri düşmeye başlamış. Şu an pazara en fazla 322'ye koyuluyor. Ben tam fiyattan koymuşum abi. Tam en iyi fiyattan koymuşum. Burada da videoda lazım olma ihtimali var diye, birazcık bütçemizi aşabilir diye birazcık ekstradan oyuncular da sattım. Ve 314 milyonumuzu aldık. 3 milyar 40 milyon oldu. Hayatımda ilk defa coins'im 3 milyara geçti abi, şaka gibi. Bu da hala fiyatı değişmiyor abi. Bu takıldı kaldı. Bu Pepe'yi herhalde hiçbir zaman satamayacağız arkadaşlar. Haydi o zaman ilk oyuncumuzu alalım bakalım arkadaşlar. Arama kısmına geliyoruz. 3 tane oyuncu gerçekten anormal iyi. Şimdi arkadaşlar bu arada şöyle bir durum var. 3-4 oyuncu da anormal bir fiyat artışı olduğu için şunu yapamadık. Yani 110 genin üstünde halini kullanamadık. Campos aslında bu kart oyunun en hızlı kartı. İkinci sıradaki de bu kart arkadaşlar ve biz bunu alacağız. Tabii <laughs> pazarda yok şu anda. Umarım alabiliriz. Olmadı arkadaşlar bu Campos'u alırız. Campos'ların hepsi zaten yüksek ama bu 105 genlik Campos'u bizim almamız lazım. Yani bekleyeceğiz pazara konulmasını.
İlk olarak Campos geldi ama yani iki oyuncuya o kadar para vereceğiz ki. Yani bütün coins'i iki oyuncuya vereceğiz zaten. Bu arada geldi galiba oyuncu. Bu yüzden de bütün coins'i iki tane oyuncuya vereceğimiz için biz şöyle bir durum var arkadaşlar. Bunu yaptığımız zaman diğer oyunculardan da böyle birazcık feragat göstermemiz gerekiyor. Yani mesela kaleciden gösterelim abi. Kalecinin en hızlısını ne yapacağız ki? Campos en hızlısı. Yani 105 genlik Campos da ikinci sıradaki en hızlı. Yani işte daha hiç kimse yok. 100'ün üstünde hızı olan tek kaleci Campos oyunda ve iki kartı birden 100'ün üstünde hıza sahip. Gerçekten inanılmaz. Bunların hepsini araştırdım, buldum, şey yaptım. Şimdi arkadaşlar sırada sol bekimiz var. Sol bekimizde Udogie ile Theo Hernandez'in kartları eşit hızdaydı. Ve benim de elimde Udogie var arkadaşlar. 80 milyonluk bir kart. Udogie ve geliyoruz arkadaşlar. Tabii ki Udogie bizim elimizde var. Ve Udogie'yi de sol beki koyacağım. İleri hat çok heyecan verici. Biz bütün her şeyi ileri hatta basacağız. Udogie de şansa derece basılmış haliyle benim zaten ana kadromda kullandığım en hızlı sol beki <laughs> kullanıyormuşum oyundaki. Yani onu da yeni fark ettim. Ve şimdi arkadaşlar Lacro diye bir stoper var. Bu stoperler bizde var mı diye ben bir bakmak istiyorum arkadaşlar. Hiç bunlarla zaman kaybetmek istemiyorum. Görmüş olduğunuz gibi bir tanesi bizde var arkadaşlar. O da kim? Sen Justy. Tabi nasıl okunduğunu <laughs> bilmiyorum ama arkadaşlar buraya koydum. Hızı da 145 görmüş olduğunuz gibi oyunun en hızlı stoperi. Hani 115 ikonlar var, 117 ikonlar var. Gelin bakalım abi, 110'un üstünde bir sürü ikon stoperler falan var. Yani 116'lık, 115'lik stoperler var. Onların arasından bile oyunun en hızlı stoperi bu arkadaşlar. Gerçekten yani şuradaki stoperlere bir bakalım sizlerle. Bir sürü stoper. Bunların hepsinden daha hızlı abi. İkinci sıradaki de bu Lacro. Ama arkadaşlar biz 3. sıradaki Lacro'yu almak zorundayız. Çünkü 445 milyon yine stoperde kullanmak istemiyorum. Ama oyunun en hızlısını zaten aldık. Bir de 3. en hızlıyı alacağız. Çünkü 435 milyon <laughs> tabii ki veremeyeceğim için Lacro'yu alacağız. Yine Lacro. Aynı oyuncuyu alıyoruz. Farklı bir kartını alıyoruz sadece. Lacro'da ileri hatta çünkü anormal bir şekilde en iyisini kullanacağız. Bu arada bu Lacro'yu biz alamayabiliriz. Arkadaşlar Tom Bakti diye bir oyuncumuz var. Tom Bakti'yi alıyoruz o zaman. Çünkü Tom Bakti yani mükemmel bir oyuncudur kendisi. Tanımayanlar için anlatayım. Arabistanlı gerçekten mükemmel bir oyuncu. Tom Bakti'yi sizlerle birlikte alıp koyacağız. Oyunun en hızlı stoperi max 110 gen yaptığımızda ama daha hızlısı var arkadaşlar. Hatta sayayım. 115 genlik Maldini daha hızlı. 112'lik Maldini daha hızlı. Eder Militao daha hızlı ve Ivan Cordoba ve Tomori daha... Yok, Tomori daha hızlı değil. Ivan Cordoba da değil. Eder Militao bir hız daha hızlı. Maldini de 6 hız daha hızlı ama Maldini'yi de şu an alamıyoruz. Ama bir tek burada duruyoruz. Yani artık en hızlıları hep alacağız. Sadece burada bir reytinglik fark ettirdik. Ve Tom Bakti bir hız düşük sadece Eder Militao'dan falan ama Tom Bakti de buraya geliyor arkadaşlar. Hemen gelsin abi. Tom Bakti nerede? Burada.
Tombakti de buraya geldi ve sağ bekimize bakacağız. Sağ bekimizde elimizde var mı diye bakıyorum. Yok. Oyunun en hızlı sağ beki kimmiş? Hemen söylüyorum arkadaşlar size. Oyunun en hızlı sağ beki Frimpong. Evet, 110 genlik Frimpong arkadaşlar. 110 genlik Frimpong'u alacağız biz. Oyunun en hızlı sağ beki de 114 genlik Ultimate Tots Frimpong. Ama arkadaşlar bizim defanstan başlamamız şu anda olayın ciddiyetini fark ettirmedi. Ben bu 3 milyarı harbiden harcayacağım da 500 milyonu bu oyuncuya vererek değil, bunu anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Ama 40 milyon vereceğiz tabii ki. Frimpong'u sizlerle şu anda ben alıyorum arkadaşlar. Ve geliyor Frimpong. Coin sonunda 3 milyarın altına yeni düştü daha ama arkadaşlar iki oyuncuya bütün coins'i harcayacağım zaten. İki oyuncuya her coins'lerin tamamını harcayacağım için şu anlık bu şekilde ilerlemelerimiz sürüyor ve onlara ben sizin için bu videoda en iyi şekilde izlemeniz için derece aktarımı da yapacağım. Becerilerini de fullleyeceğim. Her şeyini basacağım abi ya. Gerçekten basacağım, yapacağım bunu. Campos'ta bir kalede belki hızını deneriz. Duruma göre bir ona da bakabiliriz arkadaşlar. Ve şimdi oyunun en hızlı MO'suna geliyoruz. Artık MO'lardan itibaren en hızlıları alacağız. En hızlı MO Ballack arkadaşlar. Ben bu adamı 7 yaşındayken Fenerbahçe Chelsea karşılaşmasından hatırlıyorum. Hatta Malak diyorduk buna. Fenerbahçe'ye gol atmıştı çünkü. Çok iyi gidiyorduk Şampiyonlar Ligi'nde. Chelsea karşılaşmasına kadar. Onları da 2-1 yenmiştik. David atmıştı. Ama diğer maç birazcık zor geçmişti. Çok sakatlar, sıkıntılar vardı ve Ballack aldık. Ve o adamın da işte o zaman benim çocukluğumdan hatırladığım, nefret ettiğim o adamın bir gün ikon kartı çıkacak. Ben de FIFA'da en hızlı kadroda takımımı alacağım. İşte hiç aklıma tabii <laughs> gelmez. Nereden bilebilirim ama çıktı ve görmüş olduğunuz gibi Ballack'ı sizlerle birlikte alıyoruz. Gelsin bakalım neredeymiş Ballack? Buradaymış. Koyalım arkadaşlar oyuna ve diğer oyuncumuz Badou Ndiaye. Arkadaşlar burada Süper Lig'e gitmek istedim. Çok yakın hıza sahip bir sürü orta saha oyuncusu var. Ama ben Badou Ndiaye'yi almak istedim. Çünkü Süper Lig'e gidelim ve gerçekten beni şaşırttı. Yani 115 gen Ruud Gullit, 115 gen Renato Sanches ve 114 gen Vieira var. Ki 114 gen Vieira ile Badou Ndiaye aynı hıza sahip. Yani Badou Ndiaye en hızlı ikinci oyuncu diyebilirim. Birinci zaten Ballack. Badou Ndiaye gerçekten bayağı şaşırttı beni ve Badou Ndiaye'yi sizlerle birlikte. Ulan daha şimdi vardı bu adam pazarda ya. Daha yeni vardı biliyor musunuz? Gerçekten uyuz etti bu durum beni. Badou Ndiaye daha henüz gelemiyor. Ama biz devam edeceğiz tabii ki. Şu anda kadromuz ne durumda bir bakalım. Şimdi biz arkadaşlar oyuna bir oyuncu daha alacağız. Hemen. Bu arada dizilişimiz bizim 4-3-3 atak abi. 4-3-3 atak yapalım hemen. Gelsin bakalım. 4-3-3 atak geldi. Şimdi bunu sol tarafta kullanıyorduk. Ve 113 gen 100 kimyadayız şu anda. Ve MOO oyuncumuzu hemen sizlerle birlikte alalım. Arkadaşlar Kaka Leite diye bir oyuncu var. Biliyorsunuzdur diye <laughs> düşünüyorum. Yani Kaka gerçekten o da oyunun en hızlı MOO'su. Ricardo yazıp bulacağız tabii. Kaka yazını çıkmıyor. İsminde Ricardo harfi geçiyor. Ricardo geçiyor, onu alacağız. 80 milyonluk bu kartının hızı görmüş olduğunuz gibi 140. Arkadaşlar 140 hız. Buraya bakın. Buraya bakın. Gerçekten buraya baktığımızda 127 ama bu kartı özel bir kart. Bu kartı bayağı güzel bir kart. 75,5 milyon coins'e 110 genlik Kaka şu anda bize geliyor. Abi ben maçı çok merak ediyorum. Maç çok iyi olacak. Daha ileri üçlüye yeni geliyoruz. Asıl oyuncuları daha hala almadık. Daha videonun kahramanlarını hala <laughs> almadık arkadaşlar. Badu Ndiaye'den sonra da alabiliriz. Önce de alabiliriz. Herkese bilmiyorum. Ön hatta hiç arkadaşlar hiçbir şey kullanmadık. Ön hatta hangi oyuncunun hangi kartı hangi şekilde en iyisi ise onu aldık. Şimdi geliyoruz oyunun en hızlı sağ kanat kartına. Bir sürü sağ kanat vardır. 116, 115, 114, 117 bir sürü vardır ama en hızlısı. En hızlısı Adama Traore geliyor. Oğlum bu gerçekten manyak bir adam ya. Sadece hızlı abi adam. 158 ne demek ya? 159 hızlanma. Dribbling kaç abi? Dribbling. Senle biz koşacağız biz bugün. Gerçekten şu an sinirden öleceğim ama dribbling... Ha, top sürme. Abi Türkçesi varken ben niye İngilizcesine gittim? <laughs> Gerçekten tamam. Dribbling'i aradım 5 saattir. Adama Traore geldi. 110 genlik Traore. Gel bakalım abi. Şimdi bu adamı koyduğumuz gibi bu adamın derecesini de basacağız. Çünkü ön tarafı full dereceli yapacağım. Full abi. Her şeyini basacağım. Her şeyiyle ilerleteceğim. 30'lukları basmayalım ama 20'lerde olanları basalım. Udogie zaten kadroda. 20'lerde olanları bassak bizim için daha iyi olur arkadaşlar. Garnacho'yu basalım hemen. Garnacho'yu gelsin bakalım arkadaşlar. Adama Traore'ye basıyoruz. Zaten puanımız var. Sonrasında geri aktarımı da yapmakta çok sıkıntı yaşamayız. Sağ kanatımız Adama Traore 191 hızlanma, bu ne? Oğlum bu ne lan? 191 ne? Oğlum şaka mı? Hiç beklemiyordum bu kadar yüksek olmasını. 201 oldu bir de kadroda. 200'ü geçti hızı. Şimdi sıradaki oyuncuya geçeceğiz. Badu Ndiaye'miz geldi sonunda arkadaşlar. Hemen onu da kadroya koyalım. Kalpli sevincini yapmış. Gerçekten onun bu kadar hızlı olması Süper Lig'den bir oyuncu için gerçekten çok sevindirici ve güzel duruyor. Hemen şöyle gelelim. Kadromuzda bir de Süper Lig'den oyuncu kullanmış oluyoruz bu şekilde. Ve arkadaşlar şimdi videonun asıl olayı başlıyor. Siz de artık buraya like atın. Bakın arkadaşlar sadece 2 tane oyuncu kaldı değil mi? Sadece 2 oyuncu alacağız.
Ve <laughs> bu iki oyuncuyu alırken de 2 milyar 800 milyon coins'imiz var. Ve bu iki oyuncu sonrası bir daha coins'e bakın. Zaten otomatikman eliniz tam ekranı böyle kapatıp like tuşuna basıp sonrasında hemen tam ekranı atmaya gidecek. Zaten 2 saniyelik bir iş. Hiç hatta zaman bile kaybetmiş olmuyorsunuz. Herkes like atmayan herkes de like atar buradan sonra diye düşünüyorum. Hemen o zaman ana sayfaya geliyoruz arkadaşlar. Artık siz otomatik olarak like'ınızı atar mısınız atmaz mısınız bilmiyorum. Ve ilk olarak santrafor geliyor. Ronaldo geliyor. Oyunun en hızlı santraforu geliyor. Ve tabii R9 Ronaldo arkadaşlar. Bu olsa ben bu videoda bunu da alırdım. Ama bu. Ve bunu alıyorum. 1 milyar 380 milyon coins'e 115 iken Ronaldo Nazario. Gelsin bakalım. Oyunun en hızlı forveti. Bakalım oyunun en hızlı kartı hangisi olacak? Adama Traore mi, Ronaldo mu, Vinicius mu? Hiç hızlarını o kadar araştırmadım. Sadece mevkisinin en hızlısı hangisi ise onlara gittim sürekli. Ve Brezilyalı Ronaldo şu anda geldi 115 iken. Ve ben bunun derecesini de basacağım. Evet arkadaşlar, bunun derecesini de basacağız. Gerçekten inanılmaz. Şu an kadroda 159 hızı galiba. Ve oyunculara geliyorum. Derece aktarımını da yapacağım. Hadi artık. Şu an 124 iken 100 kimyadayız ve geldik buraya. Hincapie'ye geleceğim değil mi? Aynen. Veron'dan aktaralım. Veron'a gelelim. Veron'a geldik. Antrenman seviyesini aktar diyoruz ve Ronaldo'ya geliyoruz. 848. Abi 120 gen oldu ve 172 abi yok. Adama Traore çok ayrı bir seviye burası için. Ronaldo için. Zaten bir santrafor için bu da çok fazla. Ana kadroya da bir gelelim bakalım. Gerçekten ne durumdaymış? 180 hız ama şuta bak abi, bu herhalde en iyi şut çeken oyuncu da ya. Oyunun en iyi şut çekeni falan da bu olabilir. Hani en hızlısını aldık ama en iyi şut çeken de Ronaldo Nazario olabilir. Gerçekten inanılmaz görünüyor Ronaldo. Ve şimdi arkadaşlar 125 gen 100 kimyalık takımımızın son oyuncusu geliyor. Ve 1 milyar 400 milyon var görmüş olduğunuz gibi. Ve en pahalısı da geliyor sanırım. Gerçekten galiba en pahalısı da geliyor. Kim o? O arkadaşlar Oliveira. Evet, hiç spoiler yemediniz Oliveira deyince. Oliveira olarak aratacağız zaten. Hemen Oliveira yazıyoruz ve aratıyoruz arkadaşlar. Oliveira. Kim Oliveira? Vinicius Oliveira. Pazarda yok abi adam. İnanılmaz. Evet, 360 diyorum ben bunu arkadaşlar. Satın al diyorum. En pahalı teklifi veriyorum. Ve sizlerle birlikte bekleyeceğiz Vinicius Junior'ı almayı. Bunun hızı neymiş abi burada? Oğlum bu galiba aynı hız. Bu kadroda var ya. Adama Traore'yi bile geçebilir bu. Bu çok iyi olacak. Buna da arkadaşlar 100 milyon kaldı. Bütün coins bitti. Bütün her şeyi harcamış olacağız.
Biraz daha teklif verebilirim ama onu da abartmak da istemiyorum. Bakalım biraz bir süre bekleyeceğim arkadaşlar gelmesini. Umarım Vinicius gelir elimize. En pahalı teklif şu anda yine de bizde. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Ve arkadaşlar sonunda bekledik bekledik ve beklenen an geldi. Ben gerçekten çok merak ediyorum. Adama Traore 201 hız ve 181 de dribbling. Bakalım Vinicius Junior bunu bile geçebilecek mi? Dünyanın en hızlısı, oyunun en hızlısı adamı mı Vinicius mu, bunu göreceğiz. Emirlerime giriyoruz ve 1 milyar 360 milyon coins'e Vinicius Junior'ı şu anda sizlerle birlikte aldık arkadaşlar. Kelebek gibi bir kart tasarımı, inanılmaz bir kart tasarımı. Ve şimdi geliyoruz takımıma ve sol kanata Vinicius'u yerleştireceğiz. Ama yerleştirdiğimiz anda önce bir hızına bakalım abi, kaç? 171. Ama daha bir durun arkadaşlar. Şu an çok heyecanlı. Gerçekten çok heyecanlı. Şimdi geliyorum. Burada 30'un altında bir beceri varsa onları aktaracağım ama sanırım yok 30'un altında. O zaman 30'lardan birini mecburen şimdilik aktaracağız zaten. Hemen çalıştır diyoruz. Antrenman seviyesini aktar diyoruz. Ve nerede o? Burada o. 992 puanı verdik. Ve arkadaşlar çok heyecanlıyız. 193. Galiba geçmiş olabiliriz. Geçmiş olabiliriz. Dribling'de kesin geçtik. Bakıyoruz. Bakıyoruz. 203 lan, yok artık lan, yok artık. Geçti lan. Şaka mı bu? Oğlum orada anormal bir seviye vardı. <laughs> Kaçtı? 202 miydi? 201'di. Ve onu geçti 203 diyerek ve altta da anormal bir durum var. Dribbling de 191. Arkadaşlar şu Vinicius çok anormal şeyler yapabilir. Maçta da çok anormal şeyler yapabilir. Şu Vinicius için bir like bombardımanı yapın. Özel Vinicius bölümü bile yapılır abi bu adama. Yani gerçekten inanılmaz. Hadi basalım abi. Defansları normalde basmazdım ama sizin için bastım. İkisi birdenmiş bile denk gelmiş. Ronaldo'ya basacağım zaten. Ronaldo en iyi nasıl olabiliyorsa o kadar iyi olsun. Uzun pas bu kimmiş? Hadi Ndiaye. Hadi herkesi basıyorum arkadaşlar. Bütün paramı harcadım. Yani hiç yoktan yere gerçekten. Udoge'de zaten kadroda şu an kullanıyorum. Hiç değecek bir şey değil ama. Hadi bunu da bastım. Herkesi bastım arkadaşlar ya. Gerçekten kalmasın basılmadık. Herkes full olsun. Hadi o zaman şimdi teke tek maçımıza giriyoruz arkadaşlar. Vinicius da geldi. Ronaldo, adamı Traore falan, manyak bir kadro. 130 gen 100 kimya, 3 milyar kadro değeri ve Division Rivals'a geliyoruz. Teke tek maçımıza gireceğiz. Herkesle koşacağız abi. Önüne pas at koş. Önüne pas at koş yapacağız. Bakalım neler olacak. Hadi oyna diyoruz. Maç çok heyecanlı olacak benim için. Bakalım neler olacak. Hep birlikte göreceğiz. Oyuncular sahaya giriyor. Ronaldo Nazario'su rakibin de var ama bizde en hızlı Ronaldo var.
Onun salağından hızlı adamımız var. Onun sol kanatından hızlı Vinicius'umuz var. En hızlılar bizim oyuncularımız. Ve Real Madrid formalarımızla çıktık sahaya. Rakibin de Ronaldo'su var, bizim de var ama bizimki daha iyi. Bizimki daha hızlı. Bakalım neler olacak. Ronaldo'dan adama Traore. Adama Traore yetişemezsin ki kanka. Kanka oyunun en hızlısı ya. Abi oyunun en hızlısı. Ama işte bitiricilik zayıf, kaleciyi açtı, hiç beklemiyordum. Normalde onu ben yaparım. Ronaldo adama Traore aldı şimdi. Adama Traore geçti adama. Yetişemezsin kanka. Ben bir kere geçtikten sonra geçmiş olsun. Ortada açar, kafada vururuz, gol de atarız ama abi niye Ronaldo'yu açmıyorsun ya? Nasıl bir mantıkla Ronaldo'yu açmıyorsun ya? Abi Ronaldo hem daha boş hem %100 gol atacak. %99 da değil. %100 gol atacak. Atsana Ronaldo'ya. İlk yarı 0-0 bitti. İkinci yarıda daha zeki bir adama Traore ile manyak şeyler yapmayı düşünüyorum. Ndiaye adama Traore koştu. Koştuysa gol de attırır. Bu sefer daha zeki yere. Bu sefer Ronaldo'ya. Bu sefer de Ronaldo çok müsait değildi ama fena bir pozisyon değil abi. Çok iyi adama Traore ya. Balak. Hadi Balak. Aç abi arkaya. Çok iyi. Ndiaye kafa lan, niye kafa? Niye kafa? Ndiaye neden kafa? Nasıl bir zekayla kafa ya? Abi bu hızlı oyuncuların kafa mı çalışmıyor hiç? Nasıl olur bu ya? İnanılmaz gerçekten. Arkadaşlar kalecinin de hızını test etmek <laughs> amaçlı bir kaleciyi açtım ben ama rakip... Abi çok saçma bir pozisyon. Frimpong yetiş. Boşuna hızlı kadro değiliz. Boşuna hızlı kadro değiliz. Çizgiden çıkardı. İşte bu kadar be. Saçma maçın ardından arkadaşlar oyuncuların zekalarını kullanamama durumunun ardından, bunu fark edişimin ardından bir maçı daha girmem gerekti. Benim bu kadroyla ikinci maçı kesinlikle yapmam gerekiyordu arkadaşlar. Haydi bakalım ikinci maçta neler olacak. Gerçekten geçen maç çok garipti. Çok eğlenceliydi ve çok saçmaydı. Haydi bakalım. Kaleci Campos'tan çok ilginç bir kurtarış bu arada arkadaşlar. Kakaleyte şimdi aldı topu gidiyor. Frimpong çok iyi yetişti bu arada ve gol. Evet. Arkadaşlar golü kornerden atacağız. Ben driblingle falan atmaya çalıştım ama olmadı. Bir kornerden 1-1 yakalayalım. Sonra devam ederiz devamına. Ronaldo mükemmel bir kafa golü. Olay aslında hız bu videoda. Gerçekten yani maalesef kornerden bir gol attım şu an ama hızla da atacağım. Hızla da atacağım. Koşuyla, driblingle çok güzel bir gol atacağım. Kakaleyte adama koş. Aferin oğlum. Geç bunu. Bir tane daha geç. Ben geçtikten sonra Theo Hernandez'de olsan yetişemezsin kanka. Theo Hernandez'de olsan yetişemezsin. Ben geçtikten sonra kimse bana yetişemez. Adama Traore. Adama Traore. İşte bu kadar ya. Ya işte bu kadar abi. Bir kere geçtikten sonra geçmiş olsun abi. Geçmiş olsun yani. İçinizde Van Dijk'la Theo Hernandez'in. Ha, Theo Hernandez de oyunun en iyi, en hızlı ikincisi sol beki bu arada. Onu da söyleyeyim. Udogie benim kadromda olduğu için kullandım. Theo da var yani en hızlılar arasında. Hani onu da hesaba katarak ondan da hızlı yani. Adama en hızlısı abi. Şaka gibi bir hıza sahip.
Arkadaşlar Haaland'dan gol yedik. 2-2 oldu. Atmamız lazım. Duran topu kullandığımda genelde top rakibe gidiyor. O yüzden içeri doğru şöyle atacağım topu. Belki gol atarız. Belki gol atarız. Ndiaye'ye vurulum be. Ah be abi. Balak. Niye Balak abi? Ne yapıyorsunuz? Ben pası nereye atıyorum? Topu nereye atıyorsunuz ya? Gerçekten çok ilginç. Abi ben Ronaldo ile halledeceğim bu işi galiba ya. Galiba Ronaldo ile halledeceğiz. Galiba Nazario ile halledeceğiz. Galiba Vinicius Junior. Oh be! Oğlum şu gol olsa manyak olacak. Neden abi? Neden girmez o top? Arkadaşlar 2-2 bitti maç. Güzel maçtı. Vinicius'a uyuz etti beni açıkçası. Yani gerçekten Adama Traore 1000 kat daha iyi. Bir maçlık öyle göründü ama yine de sanki Adama Traore daha iyi gibi geldi. Tabii Vinicius daha iyidir ama bence Adama daha iyi arkadaşlar. Çok da güzel bir gol attık. Kadroya geçelim. Videomuzun da orada sonuna gelelim kadronun içinde. Hemen ana sayfamıza şöyle gelelim arkadaşlar. Takımıma giriyoruz ve arkadaşlar burada videomuzun sonuna geldik. 203 hızlık Vinicius, 201 hızlık Adama Traore. Ama Vinicius hakkını vermedi. Adama Traore harbiden hakkını verdi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Öpüyorum arkadaşlar ve bay bay.